Amirlerimiz, çok kıymetli gazilerimiz, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, milletçe 19 Eylül Gaziler Günümüz kutlu olsun. Bildiğiniz üzere Türk milleti için gazilik ve şehitlik kavramı ayrı bir öneme sahiptir. Bizler için çok değerlidir, çok önemlidir. Bunları zaman zaman sizler de zaten müşahede ediyorsunuz. Şanssızlık oldu, talihsizlik son 2 yıldır bu pandemi sıkıntısından dolayı çok sık toplu olarak bir araya gelemedik ama bireysel ziyaretlerimiz devam etti sizin de bildiğiniz üzere. Peki bizim için neden şehitlik ve gazilik kavramı çok önemlidir Türk milleti için? Buna kısaca değinelim. <clears throat> Bildiğiniz üzere Türk milletinin tarihi savaşlarla doludur. Savaşçı bir milletiz. Tarihin her döneminde, her devrinde mutlaka bir savaşın, bir mücadelenin içinde olmuşuzdur. Şimdi de gerek silahlı gerek farklı şekilde yine bu mücadelemiz, savaşımız devam etmektedir. Bildiğiniz üzere bölücü yapılarla yurt dışında, Suriye'de, Irak'ta askerlerimiz vatanımızın birliğini, bütünlüğü, beraberliğini sağlamak adına, bayrağımız adına, <clears throat> bayrağımız için bu mücadeleyi devam ettirmekte ve zaman zaman görüyoruz ki maalesef yine şehitlerimiz ve gazilerimiz gelmekte. Bu yönüyle de ilçemiz aslında çok bereketli <clears throat> topraklara sahip. Bunu da söyleyebiliriz. Peki neden bu kadar çok şehit ve gazi veriyoruz ve bizim için neden önemli? Çünkü vatanımız, bayrağımız bizim için kutsaldır. Ve bu uğurda binlerce, milyonlarca örneği olduğu gibi her birimiz, her bir Türk milletinin her bir ferdi gözünü kırpmadan canını da verir, kanını da döker. Bundan dolayı bizim kutsalımız için <clears throat> can veren veyahut da yaralanan veyahut da savaştan sağ çıkanlar gazilerimiz bizler için çok önemlidir. Bu doğrultuda bildiğiniz üzere 19 Eylül 1921 yılında Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Mareşallik ve aynı zamanda da Gazilik unvanı verilmiştir. O günden bu yana da 19 Eylül gününü Gaziler Günü olarak kutluyoruz. Bu sene de 100. yılını idrak etmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle tekrardan başta Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete şehit eden tüm ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Vefat eden gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olan gazilerimize de sağlıklı, huzurlu, mutlu bir ömür diliyorum. Tekraren milletçe 19 Eylül Gaziler Günümüz kutlu olsun diliyorum.